Merhaba arkadaşlar, Mozaik YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Merve Hoca. Evet, bugün yazılı çalışmasına başlayacağız birlikte. Hem soru çözeceğiz hem de bu sorularla ilgili kısa da konu tekrarları yapacağız. Hazırsanız sevgili yedilerim, başlayalım. Evet arkadaşlar, birinci soruyla başlıyoruz. Bu konumuzda mayoz mitozu görmüştük. Bunu hatırlıyorsunuz diye düşünüyorum. Evet, mitoz bölünmenin amaçları neydi? Bir oradan başlayalım mı? Hatta zaten burada örnekler vermiş. Bu örnekler üzerinden de küçük küçük gidebiliriz. Burada ben tek hücreli bir canlı görüyorum. Tek hücreli canlılarda dikkat edin, yeni amip hücreleri demiş. Bu aslında ne demek? Burada bir sayının artması ile ilgili durum var değil mi? Sayı artıyorsa buradaki mitozun amacı arkadaşlar üremedir. Evet, ikinciye bakalım. Bir tane tohumumuz vardı. Bu tohum ne oldu? İlk önce köklendi, sonra da yapraklarını çıkardı. O zaman ki bu bir çok hücreli canlı. Çok hücrelilerde mitoz ne işe yarıyor dersek, çok hücreli canlılarda büyüme ve gelişmeyi biz burada ne yapıyoruz? Gözlemleyebiliyoruz. Aynı şekilde bizim kilo almamız, bizim de büyümemiz, gelişmemiz, yani çok hücreli canlıların hepsinde büyüme ve gelişme mitozla sağlanır. Bunu unutmuyoruz. Evet, üçüncüye geldiğimizde öncesi ve sonrası demiş. Aslında bir yara iyileşimini vermiş değil mi? Biz rejenerasyonu öğrenmiştik. Rejenerasyon neydi? Kendini aslında bir yenileme miydi? Biz insanlarda tabii ki bu yenileme ne yapamıyor? Çok fazla bir boyutta olamıyor. O yüzden sadece yaralarımızın iyileşmesine neden oluyor. Yine çok hücrelilerde diyeceğim çünkü yine aynı yerde görüyoruz. Ne olacaktı? Yaraların iyileşmesi ya da onarım da diyebiliriz arkadaşlar. Peki biz burada aslında belirli kavramlar da görmüştük. Bu kavramların tanımlarını kısaca yazınız demiş. Eşeyli üreme bir dişi ve bir erkek bireyin olması gerekiyor eşeyli üreme için ve bunların birleşmesiyle sayılarının artmasına biz ne diyoruz? Eşeyli üreme diyoruz. Evet, sperme geldiğimizde sperm ise eşeyli üremede kullanılan neydi? Erkek üreme hücresidir. Yumurtaya geldiğimizde ise bu kime aitti? Dişi aitti değil mi? O zaman buna ne yazacağım? Dişi üreme hücresi. Siz yazarken şöyle de diyebilirsiniz. Eşeyli üremede kullanılan dişi üreme hücresi ya da erkek üreme hücresi diyebiliriz. Hmm, geldik zigota. Zigotu da aslında konuşmuştuk. Zigot neydi? Bir dişi hücre ile erkek hücrenin aslında döllenmesiyle ortaya çıkan döllenmiş ne diyeceğim? Yumurta hücresi diyeceğim arkadaşlar. Evet, hatta bir tane dişi erkek birleşiyordu. N N, iki N kromozomlu bir zigot hücremizdi. Bu zigot hücresi aslında bizim var olan ilk hücremiz. Bu hücreden sonra giderek büyüyoruz, gelişiyoruz ve bunu neyle yapıyoruz? Mitozla yapıyoruz, unutmuyoruz. Döllenme ise dişi hücre ile erkek hücrenin aslında nesi? Birleşmesidir. Bu olaya da ne diyoruz biz? Döllenme diyoruz. Evet, mitoz mayoz bölünmeye ait özelliklerden üçer tanesini yazınız demiş. Aslında burada mesela farklarını ya da ortak özelliklerini konuşabiliriz. Ortak özelliğiyle ilgili söyleyeceğim, onu yazmayacağım çünkü. İkisinin ortak özelliği de çocuklar hazırlık evresiyle başlamasıdır. Hazırlık evresi ikisinde ortak. Ayrıca hücre sayısının artmasıdır aslında. Kaç tane olduğu da farka giriyor. Oradan başlayalım mı? Mitoz bölünme sonucunda iki yavru hücre oluşurken mayoz bölünme sonucunda dört yavru hücre oluşuyor. Bu ilk farkımız olabilir. Sonrasında mitoz bölünmede unutmuyoruz, kalıtsal çeşitlilik nasıldır? Yoktur. Çünkü zaten eşeysiz üremedir bu. Eşeysiz üreme tiplerini hatırlıyorsunuz diye düşünüyorum. Ama mayoz bölünmede bir dişi bir erkek birey var. Hatta bunların kromozomları mayoz birde birinci evrede parça değişimi oluyordu ve bunun sayesinde kalıtsal çeşitlilik görünüyordu. O yüzden mayozda kalıtsal çeşitlilik var diyeceğim. Evet, üçüncüye geldiğimizde mitoz bölünmede ne olacak? Kromozom sayısı önemliydi değil mi? Burada kromozom sayısı nasıldır? Sabit kalır. Yani zaten vücut hücrelerinde oluyordu. iki N'den iki N kromozomlu hücreler oluşurken mayoz bölünmede ise kromozom sayısı ne yapacak? Yarıya iner. Hatta şöyle konuşmuştuk. Eğer bir üreme ana hücresi varsa iki N kromozomludur. Bu eğer Mayoz geçirirse N kromozomlu toplam dört adet hücre oluşturuyor, unutmuyoruz. Dördüncü soruya geldiğimizde hem de mayoz mitozu da böyle küçük bir tekrar yapmış olduk. Şimdi bir kaykay varmış. Pistte bulunduğu noktalar verilmiş. A noktasında durgun haldeymiş. A, B, C noktalarında sahip olduğu enerji türlerini söylemiş bize. Şimdi enerji türlerine bakarsak ilk önce orayı küçük bir tekrar edelim mi? Kinetik enerji ve potansiyel enerji olmak üzere biz bunu ikiye ayırıyorduk. Kinetik enerji neydi? Hareket enerjisiydi. Bir cismin kütlesine ve süratine bağlıydı, unutmuyoruz. Potansiyel enerjiyi de kendi içinde biz ne yapıyoruz? İkiye ayırıyoruz çocuklar. Birincisi, şuraya yazacağım şu an ondan bahsetmediğim için, esneklik potansiyel, diğeri ise çekim potansiyeldi. Çekim potansiyel yer çekimi kuvvetiyle ilgiliydi ve yerden yüksekliğimiz arttıkça bize uygulanan potansiyel enerji aynı zamanda ne oluyordu? Artış gösteriyordu, değil mi? Hem kütleye hem de yüksekliğe bağlı. Esneklik potansiyel de mesela yaylarda gibi, yani esnek cisimlerde ya da esnek bir balonu ya da lastiği çektiğimizde düşünün. İşte buralarda cismin kazandığı enerjiye de esneklik potansiyel diyoruz. Şimdi A noktasında duruyormuş ve zeminden biraz daha yukarıda mı duruyor? O zaman A noktasında bu cismin nesi var? Bir potansiyel enerjisi var. Hatta enerji dönüşümüyle gidersek unutmuyorduk, bir cismin sahip olduğu potansiyel ve kinetik enerjinin tamamına mekanik enerji diyorduk ve mekanik enerji nasıldı? Sabitti, değil mi? Hiç değişmezdi. Evet, burada çocuklar potansiyel enerjisi, bunu yorumlara yazar mısınız? Azalmaya devam edecek düştükçe bu süreçte kinetik enerjisi ne olur? Bunu yorumlarda konuşalım. İşte aşağı doğru indim. Artık potansiyel enerji ile birlikte hareket enerjisi de başladığı için burada ne oldu? Ekstradan kinetik enerji de oldu ama tam aşağı indiğinde, zeminde sıfırlandığında aslında bu cisim maksimum hıza dönüşüyor. Hop, oradan kendiliğinden tekrar yukarı çıkabiliyor. Çünkü normalde bir cisim yukarı çıkabilir mi? Hayır. Ama bu çıkabiliyorsa demek ki çok fazla bir nesi var? Kinetik enerjisi var. Evet, C'ye geldiğinde de tamamı kinetik enerjiye dönüşür diyebiliriz. Evet, beşe geldik. Bize ne demiş? Özdeş dinamometre ile ağırlıklar ölçülmüş. on, yirmi, otuz ve kırk. Ve aşağıda da dinamometreler verilmiş. Demiş ki hangi cisimle ben bunu ölçmüşümdür. Şimdi kısaca dinamometreyi de bir tekrar edelim mi? Ne işe yarıyordu bu? Ağırlık ölçüyordu. Peki ağırlık ne demek diye konuşursak. Ağırlık ne demekti? Bir cismin kütlesine etki eden yer çekimi kuvvetine ağırlık diyorduk biz. Harika. Bunu neyle ölçüyorduk?
Dinamometre ile. Birimi ne? Newton. Harikayız. Şimdi dinamometrenin şöyle bir şartı vardı. Dinamometrenin bölmeleri aslında ne yapardı? Eşit olarak ayrılmıştır birbirinden. Şimdi özdeş dinamometre diyorsa bize, bakın burası çok önemli. Demek ki her bölme birbirine eşit. Buradan bunu anlayacağız. Şimdi eğer on Newton, yirmi Newton, otuz ve kırk ise hemen bakıyorum bir, üç, iki ve dört bölme mi çıkmış? E, o zaman her bölme on Newton'sa değil mi? Bizim için çok mantıklı olur. O zaman biri ne ile eşleştireceğim? K ile. Çünkü ne olmuş? on Newton'lık bir ağırlık ölçülmüş burada. Şimdi ikiye bakıyorum. Tam bir, iki, üç bölme mi çıkmış? E bir tanesi onsa o zaman bu ne olacak? otuz Newton'u ölçüyor. O da M'dir. otuz Newton'u ölçtük. Hemen üçüncüye bakıyorum. Üçüncü de arkadaşlar iki tane çıktığına göre demek ki hemen yirmiyi buldum. L yirmi Newton'u ölçüyor ve dördüncü dinamometreme baktığımda N harfiyle yani kırk Newton'la ne yapacağım ben bu durumu? Eşleştireceğim. Ekstradan şunu da konuşalım. Dinamometrelerin hassasiyetleri vardı değil mi? Bazıları minik minik ölçümler yapabiliyordu. Bunlara daha hassas diyorduk. Bazıları daha kabaca ölçümler yaparlardı. E peki bu neye göre değişirdi? Unutmayın, içerideki yaya göre değişiyor arkadaşlar. Eğer yayınımız çok kalınsa onu hareket ettirmek çok zordur değil mi? O zaman hassasiyeti azalır, yani büyük ölçümler yapar. Ama ince yaylara küçücük bir şey astık mı hop kendini salıverir. Yani küçücük değişimler bile onu harekete geçirebilir. Yani ince yaylara sahip olan dinamometreler daha hassastır. Bunu unutmuyoruz. Evet, geldik. Günlük hayatta bazı araç gereçler vermiş. O hava direncini arttırma ve azalma ile ilgili bir sorumuz var. Evet, hava direncinin elinizi bir sallayın. Evet, havanın içindeyiz ve hava bize bir direnç uyguluyor. Aynı zamanda su da uyguluyor değil mi? Hatta suda yürürken daha çok zorlanırız. Yani su direnci hava direncinden daha fazladır. Ama biz bazen bunu olumlu, bazen de bize olumsuz katkıları olabiliyor. Şimdi mesela yarış arabalarının uçlarının sivri olması. Normalde koşarken yüzümüze hava çarpıyor. Biz fark etmesek de bu bizi yavaşlatıyor. Ama eğer buradaki bu sivrilik havayı ne yapmamıza, böyle yarıp geçmemize neden oluyor. Aslında ne olacak? Bu hava direncini azaltan bir örnektir. Yani istemiyoruz burada hava direncini. E paraşütlerin havada süzülmesi. Mesela şu anda çevrenizde bir kağıt vardır. Birini top yapın, birini de normal bırakın. Bir atın bakalım neler göreceksiniz ve bana yazın. Aslında orada attığınızda ne oldu? Hı hı.
Daha yavaş düştü değil mi? İşte biz bunu paraşütlerde kullanıyoruz. Hava direncini arttırarak ne yapıyoruz? Daha hava direncinin bu paraşüte yansımasına ve paraşütün ise daha yavaş yavaş aşağı düşmesine neden oluyor. Hızlı tren tasarımları gördünüz mü? O ucu bunun da sivri. O zaman bu azaltır. Çünkü zaten hızlanmak istiyoruz. Neden hava direncine maruz kalalım ki? Yelkenlerin denizde ilerlemesi tam havayı kullanabileceğimiz bir örnek. Bu da hava direncini ne yapar? Artırır arkadaşlar ve hava direnciyle bu teknelerimize kullanır pozisyona geçebiliriz. Evet, aşağıda bir cismin dağın farklı noktalarındaki durumları gözlenmiş. Bir cismin dediğine göre unutmayalım. Aynı cismi oraya oraya taşıyoruz ya da biz burada ne kullanabilirdik? Özdeş cismin. İnanın burası bizim için çok önemli. Bu cismi A, B, C, D noktaların arasında, o çok önemli, kütle değerlerini yazmamı istemiş benim. Kütle değişir mi? Hayır, bir maddenin madde miktarı değişmez. O yüzden A eşittir B eşittir C eşittir D. Eğer bu ölçümü dinamometre ile yapmış olsaydı ne olacaktı? E, o zaman ne ölçecekti? Ağırlık. Hemen şöyle düşünün. Burası yerin merkezi. Hop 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 hop. Yerin merkezinden uzaklaştıkça yer bizi daha az çekiyor. O yüzden eğer ağırlık sıralaması yapsaydık bu sefer A büyük, B, D ve C olacaktı. Çünkü C'ye geldiğimizde yer çekimi en az hareket edecekti. Küçücük de bir ağırlık tekrar etmiş olduk. Evet, fiziksel anlamda iş yapabilmek için bize üç tane örnek vermiş. Demiş ki hangileri iştir? İşi unutmuyoruz. Bir cisme bir kuvvet uyguladığımızda uyguluyorum. Kuvvet doğrultusunda cismi hareket ettirebiliyorsam buna biz fen anlamında iş diyoruz. Şimdi ben duvarı itiyorum. Okey. İtiyorum ama duvar gidiyor mu? Hayır, cismin de hareket etmesi lazım. O zaman bu bir iş değil. Yerdeki kitabı üst rafa koyuyorum. Aldım, üst rafa koydum. Üst rafa koyduğumda yukarı doğru bir kuvvet uyguladım ve kitap yukarı doğru gitti mi? O zaman bu benim için iş. Alışveriş arabasında iterken itiyorum. Aynı zamanda sepet de benimle birlikte ilerliyor mu? Aynı doğrultuda hareket ettiği için B ve C olayları da iştir. Unutmuyoruz. Aa bak biraz önce konuştuğumuz geldi. Kütle nedir? Ve iki tane özelliğini yazınız demiş. Kütle aslında nedir? Bir cismin madde miktarıdır arkadaşlar. Evet.
Şimdi kütleye ait iki özellik. E hadi yazalım. Ne ile ölçülür? Ne ile ölçülür? Eşit kollu ne diyeceğiz? Evet, terazi. Peki birimini yazarsak birimi de kilogramdır. Gram ya da ton olarak da kullanıyoruz, bunu unutmuyoruz. Evet, son soruya geldik. Bize bir atom modeli vermiş. Demiş ki bu tanecikler nedir? Hemen bence bunu yazabilirsiniz. Çok seviyorsunuz. Artılar pro. Bak artısını da koydum, unutmayın. Ton içinde bir artı var. Bu proton. Evet, sıfırlar nötron. Nötronlar yüksüz taneciklerdir. Unutmuyoruz. Çevrede gezenler ise, yani eksi yüklü olanlar üçler ise elektron. Eksi elektron. Anlaştık mı arkadaşlar? Atomlar neydi? Maddenin en küçük taneciklerinden bir tanesiydi. Bunu da unutmuyoruz. Evet, yazılı çalışmamızı bitirdik. Bununla birlikte size sorularım vardı. Aşağıya hemen yazıyorsunuz. Oradan mesajlaşıyoruz ve bizde kalıyorsunuz. Kanalımıza abone oluyorsunuz. Bildirimleri açıyorsunuz ve bir sonraki yazılıda tekrardan birlikte çalışmaya devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.